Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün TikTok serisi başlatıyoruz. Yani bugün TikTok'un en böyle güldürecek, en eğlendirecek, hatta gülmekten aha da buraya bırakacağınız videolara hepiniz hoş geldiniz. Beğendiğime tik diyeceğim, beğenmediğime de tok diyeceğim. Aynı şeyleri sizler de beğendiğinizi beğenmediğinizi saniyesinde durdurup yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugün TikTok'un güncel manyaklarını izleyeceğiz. TikTok'larımızı açması için sevgili Batuhan Bey orada.
Hemen hocam. O zaman
Aç TikTok'umuz. İlk TikTok'umuz gelsin. Artık çok merak ediyorum. Bu arada bunu ekipçe yaptılar, ayarladılar. Bakalım nasıl TikTok'lar var. Bizi eğlendirebilecek TikTok'lar mı? Muhtemelen söylediğimde aa buraya kakanı bırakacaksın demişlerdi. Bu TikTok'larda.
bak.
Çok güzel TikTok'lar hazırladıklarını sarf ettiler sevgili. Bu değil Serkan.
Ya deli.
Ve ilk TikTok'umuz gelsin. Bu arada beğendiğimize tik, beğenmediğimize tok diyeceğiz. Let's go. İlk TikTok gelsin bakalım. Ne yapıyor bu dayı?
Bu gördüğünüz sahnede dublör kullanmadım.
Yok.
Tok tok geç. Sıradaki gelsin. <laughs> Bana ne yapıyorsun ya?
Bu iyiymiş ama. Bir dakika.
Ha? Bu güzel. Bu tik.
Bu güzelmiş.
Beğendim. TikTok güzel.
Benden de tik yani.
Let's go. Sıradaki bizi güldürebilecek bir vatandaşa benziyor. Let's go. Vurdum, bana niye vurdun?
Hocam ama video şey diye yani.
Ben yapabilirim bunu. Aynısını.
Neyi?
Sıradaki TikTok'umuza geliyor tik. O tik beğendim. Evet, burada bir tane TikTok'umuz var. Bir hanım abla var.
Bir dakika, bir tane TikTok'umuz mu?
Taş.
Gebertirim seni bak.
Bak seni videolarımda video çekerken seni artık bulundurmayacağım.
Ben her türlü duyarım, sen rahat ol. <laughs>
Tamam. Öyle yok. Sıradaki TikTok'umuz gelsin. Güzel bir kadın.
Ver coşkuyu.
Şey pardon. Güzel bir
Bak Tugay.
<laughs> Yalnız bu çocuğa var ya şey vermeleri lazım.
güzel.
Aynen. O yani.
Tik tik. Burada götünü çeken bir abi var. Bunu anlamadım.
Abi bir de yani nedense.
Aynen. Bir bakalım bakayım bu adam ne yapıyor burada.
Ver coşkuyu.
Ananı bokunu bıraktı.
O düşündüğüm şey mi gerçekten?
Yani aşağıda ise düşündüğün şey.
Baba bırakmadı, adam bildiğin mitoz bölündü. Böyle bir şey nasıl çıkabilir lan?
<laughs> Tek.
Hı?
Bu arada bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık 3 milyon aboneye çok az bir şey kaldı. 3 milyon abone olmazsak bu videoda bunu vuruyorum.
Ne olur 3 milyon arkadaşlar.
Aynen 2 saniyenize ayır. Bu serinin devamını yine TikTok'un güncel böyle en komik videolarını ekibimiz bulacak. Bizler de burada izleyip tepki gösterecek. Bu arada tepki videoları bu arada bu ay çok gelecek, bilginiz olsun efendim. Eğer beğendiyseniz like atın, TikTok'ta da izlemeye devam edelim.
Bir dakika videoyu durdur.
Ya bunları beğenmese bile beni sevgilerinden ötürü beğeneceklerini düşünüyorum.
Dur. Yaparlar.
Bravo. Onlar için kocaman.
Bir dakika videoyu bir durdur. Şu anda bir ablam.
Sıradaki TikTok'umuza geçiyoruz. Bir tane hanım ablamız geldi. Ama neden hanım ablamız şöyle duruyor anlamadım bak. Bak aynı böyle değil mi bak? Yok öyle değil.
Fazla da o elini indir. Eli indir. Numaraya basıyor, çalacak yapıyor. Ben de yapabilirim.
Telefonu titreşimi almış.
Ben de yapabilirim.
Olmadı.
Oldu.
Seninki dız dız oldu. Onunki dız oluyor.
Oğlum belki 33 oldu. Evet, devam ediyoruz. Burada Hiko Baba'nın Jamaika versiyonu.
Amcası.
Başlatalım bakalım nasıl bir şeymiş.
Ver Allah seni bildiği.
<laughs> Bunun tiki vardı değil mi? <laughs> Buna özel buldunuz değil mi bunu?
Bu videoyu kim hazırladı? Buna da ben tiltim ha. Bu nasıl bir akım ya?
Arkadaşlar böyle, az önceki tik bu arada güzel, komik, eğlenceli. TikTok'a Hiko Baba'ya bence içerik bu.
Ben tok veriyorum.
Hiko Baba bunu yap. Elmayı ısırman yetiyor. Böyle gösteriyorsun, sonra gülücük falan oluyor. Güzel. Batuhan ben de ısırayım mı?
Ben tok verdim kanka.
Tamam. Senin tokun kabul olmuyor oğlum.
Nedenini biliyorum.
Burada tik.
Niye?
Tik de benim, tok da benim.
Abi sesi çok ürkütücü değil mi bunun? Yani bunu galiba bir biz yapmadık. Ben yapmadım daha doğrusu.
Aynen.
Bütün TikToker'lar yapıyor. Bu ne bu? Bunun tadına oğlum acı biber verdiyseniz sıçarım ağzınıza. Videoya devam edemem. Ölürüm. Çok kötü güldün.
Kanka şey kaçtı. Ne acı biber oğlum ya. Nasıl tadı? Ne? Oğlum biberi Serkan aldı, tatlı aldırdım ona.
Harbi acı mı?
Harbi acı mı?
Batuhan, buna sen de ortak olmazsan bu videoya devam edemem.
He. Tam Serkan'a yedi, Serkan aldı. Serkan aldı bunu. Tamam ver ben yiyeceğim. Tamam ben de hazırlayayım o zaman. Süreyim hemen geliyorum.
Yok, yok.
Sürmeden nasıl yiyeyim lan?
Yok öyle yiyeceksin.
Oğlum bu nasıl bir şey lan?
Bana hainlik yaptın, böyle acı şey verdin.
Ben hainlik yapmadım.
Yiyeceksin. Ye lan hepsini. Ağzından niye bekliyorsun?
Ulan bu ne?
Acı.
Sen ejderha mısın oğlum? Bu nasıl bir acı lan? Git bak sana bir şey diyeyim mi? Sana CV hazırlayak, YouTube'u bırak. Game of Thrones'ta sen ejderha olarak başla kardeşim.
Adan alayım diye bozmak istemedim. Bu ne lan? Ne oldu? Niye durdurdunuz? Ananı s***, bu nasıl?
Ananı avradını. Bir döner misin ne olur? Yani niye böyle bir şey yaptınız?
Sen niye bir şey böyle yaptın?
Kardeşim evde mayonez kalmadı da bir tane.
Lan koydum. Oğlum niye böyle bir şey yaptınız?
Devamını izle anlarsın.
Tugay bir dakika canım, şurada bir şey kalmış. Oğlum bu ne?
Oğlum duvarlar gitti ya.
O bir şey değil şimdi.
Ledler gitti. Ay ne? Buna kim ne yaptı?
Emice a**ına koyayım yaptı. Niye böyle bir şey yaptın onu anlamadım.
Hani sivilceyi falan öyle şey yaptı ya, o anı böyle birebir yaşa istedim. Ondan öyle oldu biraz.
Ya bir git ya.
Ama yaşa istedim. Ben seviyesi diyorum. Refah seviyesi.
Arkadaşlar Emice eşek şakasını yaptı. Teşekkürler Emice'ye.
Emice'nin son şakasıydı. Şu an hastaneye kaldırdık.
Bir daha yok arkadaşlar. Zaten şu an kendisi komada. Emice'ye bir geçmiş olsun da yoruma yazarsanız çok sevinirim. Sıradaki TikTok'umuz geliyor.
Elimden bir şey gelmiyor yar
<laughs> Böyle bir de bilsen yesen.
Bu tik. Oha.
Tik, tik, tik.
Ölürüm lan.
Güldürdü yani, komikti, eğlendik, güldük.
Aynen.
Evet, sıradaki TikTok'umuz geliyor.
Dedemin evine vuracağım.
Abi şimdi deme.
Koyduğumun
Bu da Minecraft'talar abi de. <laughs> Evet, devam ediyoruz Hiko Baba'yla tik. Öteki de tik. Güzel, güldürdü yani.
Tiko baba geldi. Kesin güleceğiz.
Tok ya. Evet, sıradaki.
Onu
<laughs> O bayağı iyiydi.
Tik bu arada.
Tik, harbiden tik.
Bence de.
3 aydan beri sizden sakladığım bir şey, like atarsanız sevinirim, teşekkürler. Bu da Ebrar geldi şu an TikTok olarak, bakalım.
Bak Ebrar.
Çok özledim.
Bir yerime bak.
Ağzına sıçacağım, o TikTok'u sileceğim bir daha Ebrar'cığım. Yeğenim bu arada, Ebrar'ı bilmeyenler varsa yeğenim de az önceki gelen maalesef.
O da düştü.
O da bu bataklığa düştü. Devam ediyoruz.
Kampa giderken beni unuttular.
Aynen. Bakalım nasıl olmuşlar.
Türkçe meali.
Bu haklı bir isyan, tok ama.
Ben aldım.
Tok. Ben almadım. Al sen. Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Sen
Demiş.
yemedim. Oo.
<laughs> Parayı çok seven kızların ismi.
Dayı önceki hayatında bu yola
Bu arada az önceki tik güzel, güldük.
bak.
Bu arada sizler de yorumlarda yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Tik mi, tok mu?
Aynen.
Yani tikse güzel, toksa. Parayı çok seven kızların ismi neymiş bakalım.
Bence
Türkan. Türkan. <laughs>
yeter. Bence de yeter.
Güzel.
Güzel.
Güzel. Bu arada güzel.
Tik baba tik.
Tik, tik, tik.
Bence de tik.
Adam güzel bir beyin IQ'su yapmış ama burada.
Aynen aynen. Ben daha çok Merve.
Yani emice olmayan bir şey yapmış. Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Kaldığımız yerden. <laughs> Bunu ben de yapmak istiyorum lan. Yani ben de görmüş olduğunuz gibi yetenek var. Sıradaki TikTok'umuza geçiyoruz.
Çavuş nerede? Orada. Burada mı?
<laughs> Sıradaki TikTok'umuza geçiyoruz bakalım neymiş.
Ben de
Aşağıdan bir şey süzüldü. Kardeşim. Evim 50, 50, şimdi 50, 50.
Eskiden çay 5 TL'ydi, şimdi olmuş 25 TL. Atana atar, gidene gider. Ciao, ciao.
<laughs> Bu nasıl bir şey lan?
Buyurun gelin beraber.
Bu ne bohem hayat?
Tik, tik, tik güzeldi. Güzel, evet güzel.
Ben o çocuğu seviyorum bu arada.
Ben de seviyorum.
Ne oldu yani? Ne oldu? Kanka oturdu. Tok. Bir de böyle yapıyorsun da ya. Dur ben de dilimle bir şey kapat.
Hala.
Sıradaki TikTok'umuza geçiyoruz.
Bir ekmek gördüğümde al oğlum üstte koy kuşlar yer.
Ben de öyle. Tik. Geç.
Bir kara gözlüye vurgunum Ankara. Yüreğim yara, bu bahtım kara.
Kapat.
Yansın Ankara.
Kapat.
Aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
O çocuk daha iyi yapıyor.
Şimdi de şey aklımdan çıkmıyor. Şöyle yapıyor ya.
Tik.
Şey yaptım ama yeter ya. Ben de insanım, anlıyor musunuz?
Abla kurbanın olayım. Oğlum falan gelecek. Ondan sonra
Ya buna cevap bile verilmez. Buna cevap bile verilmez abla ya. Gerçekten ya.
Tok tok.
Sen bu babamdan parayı nasıl alıyorsun la?
Bana damardan gireceksin bak şimdi.
Al bakayım hadi nasıl alıyorsun?
Baba sana bir şey söyleyebilir miyim? Söyle oğlum. Ayakta ölmekten yüzüstü yaşamak da onur vericidir.
Teşekkür ederim baba.
Oğlum zaten çocuğun istemesine gerek yok. Yanlışlıkla ayağa kayıp düşse babası ölür. Bütün miras da otomatikmen yarı yarıya bölünür.
Endamınla yürü, boy herkeste var.
Hadi lan yürü de bu endamını göreyim bakayım.
Güzel tik.
Getir lan 50'sini.
Yat pat yat yere dedik amca. Mekan başı başı dört kara rüyamda anca. Ha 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 ha. Pat pat yat yere dedi amca.
Aman da kim uyanmış? Oy, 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 oy.
Aman da aman kim o? Tek de tek de güzeldi.
Kanka bedelini ödeyeceksin. Sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın. Karısının bir tanesi. Çat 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 çat.
Adamdan 2 saniyelik TikTok özetlemiş tebrik ediyorum kardeşlerime.
Sevmedin deme bana bana.
Tek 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 tek. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki TikTok serisinde görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 3 milyon abone olacağız. Güzel bir desteğinizi bekliyoruz. Bu serinin devamını istiyorsanız buradan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.